Merhaba arkadaşlar. Biz bugün LOL bebekli balondan ne çıkarsa slime yapıyoruz. Değil mi Yusuf?
Evet.
<laughs> Tabağımız var, kaşığımız var. Bir tane de balonlarımızı kesebilmek için makasımız var.
Evet, bu pembe makarna makarnasımız.
<laughs>
Bunlar da bak bunun, bunun içinde su var.
Evet, yeşil.
Bu bunun içinde su var.
Anneciğim, anneciğim onları söylemek yok. Bakalım bir keselim. Balonları kestikçe içinden ne çıkacak ona göre başlatacağız, tamam mı?
Tamam, bu bizim kaşığımız, tabağımız. Sonra balonumuzu bir kesen ve makas.
Evet, başlayalım mı yavaşta?
Evet.
Aferin oğluma. Hadi başlayalım.
Ama, ama yavaş kesin, hızlı kesersek suyu sıçrar.
Evet, daha önce sıçramıştı. Şimdi bir de yavaş yavaş keselim. Hadi başlıyoruz.
Tamam.
Evet, hadi başlayalım. Önce hangi renkle başlayalım?
Ee, yeşil.
Yeşil. Bence önce turuncuyla başlayalım. Turuncu daha güzel.
Tamam.
Hadi başla bakalım.
Yok, mor mor.
E tamam, mor olsun hadi. Al bakalım moru.
Tamamen de bebeğe benziyor.
Yapışmışlar mı birbirlerine?
Evet abi, bebeğine yapışmışlar ya.
Tamam. Hadi koy bakalım. Al aşağıya doğru getir ucunu anneciğim. Ucunu aşağıya doğru getir. Evet. Şimdi keseyim mi?
Evet.
Sakın bozma ama. Başlıyoruz.
Bastaki.
Sakın sıkı tut. Oo. Ver bakalım, onun içine iyice sıkalım. Ne renk olacakmış? O ne renk anneciğim?
Ee, yeşil yer.
Evet. Hadi.
Şimdi turuncu.
Evet, hadi turuncuya başlayalım.
Tamam.
Hadi keselim. Sen kesebilir misin?
Tamam tamam. Sen kesebilirsin.
Hadi sen kes, ben tutayım.
Ben ben kesmek istemiyorum.
Tamam, hadi ben keseyim. Ey bakalım. Bir. Anneciğim ucunu görmüyorum. Görmüyorum ucunu. Böyle tut. Bir, iki.
Üç. Oo, koltuğa geldi.
Oo! Eyvah, eyvah. Eyvah, koltuğumuza geldi. Her yere sıçradı.
Eyvah! Koltuğumuza geldi. Evet.
Ellerimiz, kollarımız hep battı Yusuf ya.
Evet.
Aa, <laughs> hadi içindekileri iyice dök bakalım.
Evet. Çünkü iyice döküyorum.
Hadi bakalım.
Dökülmedi.
Ver bakalım.
Bu kadar yeter. Anne, yalnız koruyor koltuğumuza geldi. Yalnız koruyor da makamıza geldi.
Evet arkadaşlar, etrafı temizledik. Her taraf battı değil mi Yusuf?
Evet, hem de koltuğumuzu da geldi.
Evet, koltuğumuza geldi, yerlere geldi, her yere geldi. Hadi başla bakalım küçük küçük karıştırmaya.
Tamam.
Hadi karıştır bakalım, karıştır, karıştır.
Karışkın sakın.
Karıştır, karıştır. Ama çok açık bir yeşil oldu sanki ya.
Evet, çok bir açık bir yeşil oldu.
Hadi o zaman. Bir de sıradaki hangi balonu patlatalım? Sıradaki balon hangisi?
Ee, e yeşil.
Tamam. Hadi getir bakalım. Aşağıya doğru tut anneciğim, tamam mı?
Şöyle seçeyim.
Başlıyoruz. Say.
Bir, iki, üç.
Sıkı tut aşağıya doğru. Bir dakika, biraz olmadı.
Aa, köpek çıktı.
Oo! <laughs> Evet, bunun içerisinde. Hadi sık bakalım, içerisindekini iyice boşalt anneciğim.
Boşaltıyorum.
İçerisinde anneciğim sanırım güllü sıvı el sabunumuz var. Gül koktu çünkü her taraf.
Evet. Evet, çünkü her taraf gül koktu.
İyice karıştır.
Tamam, şimdi iyice karıştıracağım.
Karıştır bakalım. Minik mikser.
Bak kendisi de böyle dönüyor.
Evet, kendisi de dönüyor. Karıştır, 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 karıştır.
Çok bir yeşil oldu.
Evet, sanırım Nil yeşili dedikleri yeşilden oldu anneciğim. Çok açık bir yeşil.
Evet, yeşilden oldu.
Evet, çok açık bir yeşil.
Evet, çok, çok bir açık bir yeşil oldu.
<laughs> Hadi şimdi diğerini dökelim.
Tamam.
Sanırım onun içerisinde artık boraks var.
Evet, sanırım onun içinde daha çok boyaksı var.
Ee, umarım olur diyorum.
Evet, umarım umarım.
Hadi aşağıya doğru çevir onu. Aşağıya doğru tut. Aşağıya doğru. Oğlum kaşığı bırak. Kaşığı bırak Yusuf. Yusuf şöyle tut anneciğim.
Koşu bir
Öyle tut. Sıkı tut ama, tamam mı? Çok sıkı tut, yine dışarı çıkmasın.
tutuyorum aslında.
Uh-oh.
E, orası düştü.
Hadi karıştır. Karıştır bakalım. Çabuk çabuk karıştır.
Ha, o bay bay bayan.
Evet, bay bay balon. Hadi karıştır bakalım.
Evet, hemen bayan hemen gitti.
Evet, hadi karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Oo, şimdiden kıvam, kıvam almaya başladı.
Evet, kıyama, kıyama şimdi almaya başladı.
Hadi küçük mikser.
Evet, ben bir çocuk yükseğim.
Karıştır bakalım.
Birazcık pofuduk oldu, birazcık çok sert oldu.
Hadi karıştır, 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 karıştır. Anneciğim sen alt kısmını aslında hiç karıştırmamışsın biliyor musun? Onun için rengini vermemiş. Bir bana verir misin? Ben bunu iyice bir karıştırayım.
Rengini vermiş.
Evet arkadaşlar. Evet, biz sonunda slime'ımızı hazırladık.
Evet, şimdi mıcık gideceğim.
<laughs> Tamam, hadi mıncıkla bakalım. Hadi. Hadi. Mıncık mıncık yap. Hadi dökelim mi? Bence dökelim. Eline mi yapıştı biraz?
Evet, dur.
Hadi dökelim. Düş bakalım. Düşmedi. Buradan çek şöyle ellerini. Hadi. Çek. Hadi dökelim. Oo, döküldü.
Ana bak şimdi.
Bakıyorum.
Hadi oyna bakalım, böyle çıtır çıtır yapıyorlar ya. Topla. Hadi.
Çözüyorum.
Topla. Hadi hepsini böyle birbirine birleştir. Heh. Hadi bakalım.
Birazcık
Topla bakalım şöyle ellerine, şöyle her tarafından topla. Hadi anneciğim. Hadi şimdi çıt çıt çıtlardan yap bakalım. <laughs> Yumuşak değil mi anneciğim? Pofidik pofidik çok güzel.
yumuşak birazcık. Evet, birazcık yumuşak oldu.
Evet. Hadi.
Sonra böyle.
Evet hadi topla.
Bir de böyle.
Kocaman bir slime oldu. Kocaman.
Evet, şimdi değiyor.
Akıyor.
Evet, akıyor.
Düş. Düşemedi ya.
Şimdi bekleyeceksin.
Bekliyorum. Düştü. Hadi şimdi topla. İyice topla. Topla bakalım. Topla bakalım. Hadi çıt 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 yap hadi.
Anne bak şimdi.
Ne yapacaksın? Kendisinin düşmesini mi bekliyorsun?
Hı hı. Birazcık bekleyeceksin. Sonra birden puf diye düşecek.
Düştü. Ay.
Iy, düştü.
Slime'ımız bitti. Pofuduk slime'ımızı başarıyla tamamladık.